Evet, ani fren alanımıza geldik. Ani fren alanımızı gördük ama orada bir araç var. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Aracın olmadığını düşünerek içeri giriyoruz. Sağ tarafa doğru yaklaştık. Durağa geçtikten sonra hızımız 30 kilometredeyken sert bir şekilde debriyaj frenle duruyoruz. Durduktan sonra arabayı hiçbir şekilde ileri esnetmeyeceğiz. Akan trafikte önümüze herhangi bir şey çıktığında kaçırmadığımızı buradan net bir şekilde yanımızdaki hocalarımıza göstermemiz gerekiyor. Durduktan sonra panik yapmayacağız. Nefes alıp verip tekrardan sol sinyalimizi verip sol aynamızı kontrol ederek yolumuza çıkıyoruz. Sınavla ilgili bir de rampa kalkışımız kaldı. Rampa kalkışımızı da yapacağız. Sonra tekrardan aracı aldığımız yere bıraktığımızda sınavımız bitmiş olacak. Tüm adaylarımız inşallah başarılı bir şekilde sınavımızı tamamlar. Rampa kalkış yerine dikkat edeceğiz. Durma ve kalkma işlemleri, sinyal işlemlerimize dikkat edeceğiz. Kalkış yaparken adaylar sınav heyecanıyla çok stop ettiriyorlar. Bunlara da yine kavramamızı güzel yapalım ki istop ettirmeden kalkışımızı rampada yapacağız. Yol hakkı bizim. Görmüş olduğunuz gibi araç yol verdi. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Evet, yayalarımıza yol verdi hocamız. Devam ediyoruz. Rampa kalkış yerine yaklaştık. Sağ şehir merkezine dönüş yolunu geçtikten sonra sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağ sinyalimizi burada veriyoruz. Verdik.